Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yoluna gidiyordur. Bugün sizlerin karşınızda Shockwave Totem'le beraberim. Shockwave Totem'in size zaten daha öncesinde söylemiştim. 2-3 kere daha söylemiştim. Shockwave Totem'in en kalın hali, en son hali geleceğini söylemiştim. En son hali ve en kalın hali geldi arkadaşlar. Bu versiyon Power Charge Stack versiyon. Bu versiyon acayip fazla bir DPS'e sahip. Fakat tanklığı sıfır. Tanklığı tamamen sadece risk caplemekten ibaret olan bir Shockwave Totem oldu. Ama hasarı başka bir seviyede. 450 milyona yakın bir hasar var. Çok absürt seviyelere çıkıyor. Uber'leri direkt siliyor. Direkt oyundan siliyor yani. Direkt sağ tık remove yapıyor mesela Uber Maven'a. Sanctum acayip güzel Sanctum yapışı var. Sanctum'u sadece yani bununla no hit run bile yapabilirsiniz Sanctum'da. Öyle güzel ayarladık yani 450 milyon DPS'i vurduğun gibi Sanctum'da direkt zaten bütün rare'lara, bütün boss'lara vesaire hele Lycia'yı direkt dokunduğun gibi öldürüyor. Onu söyleyeyim size. Bayağı bir DPS abandık. Bunu yapmamızın en büyük amacı Uber'leri teklemek. Ben bununla hatta 50 tane de Uber Maven döndüm. Gayet şıkır şıkır hiçbir sorunsuz dönüyor. Çok rahat bir şekilde dönüyor. Ama bu build'in bir olayı var. Sakın bu build'le map yapmaya kalkmayın. Yani map yapacaksınız bu hali değil, 5. günde videosunu çektiğim o halde yapın. Hani o haldeyken her şeyi tanklarsın, hiç sıkıntı yok. Fakat Shockwave Totem'in bu halinde sadece DPS abandı, Uber bosslar için yaptık bunu. Sanctum için yaptık bunu. Bu yüzden gidip bu haliyle gidip map dönmeye kalkmayın. Çok fena canınız yanar. Bundan sonra Shockwave Totem'le ilgili herhangi bir video gelmeyecek bu build anlamında, yani yeni bir versiyonu çekilmeyecek. Bu hali son hali arkadaşlar. Fakat bu build'in içinde yaptığım bazı olayların videosunu ayrı bir şekilde çekeceğim. Bu build'in cost'una da değinmemiz gerekirse bu build'in cost'u Mageblood'sız 60-65 divine civarında tutuyor. Yani Mageblood'ı dahil ederseniz de 165 divine civarı bir şey yapıyor. Haberiniz olsun ama kesinlikle yapılır. Bütün Uber'leri kesiyor. Sanctum build'i yapacaksınız. Sanctum'u no hit run falan vesaire yapmak istiyorsanız bu build'i kesinlikle yapabilirsiniz.
But running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no meaning. I just wanna understand.
Bu build'imiz arkadaşım öncelikle şöyle bir POB hazırladım ben sizler için. Yaklaşık bir 443 milyon civarı bir DPS'i var. Bu build'in itemleri bu şekilde. Bu build'de şimdi diyeceksiniz ki Sanctum ve Uber Boss, bunlar ne alaka abi? Sanctum'da şöyle bir setup kullanıyoruz. Animate Guardian setup'ı kullanıyoruz. Buna birazdan değineceğim. Guardian Blessing Hatred. Buraya sırf Hatred açmak için ve şuradaki config'de yazan değerlerin buff'ını alabilmek için açtık. Fakat buna değineceğim biraz sonra. O yüzden girmek istemiyorum. Uber Boss'lar için de böyle bir setup. Uber Boss'larda Animate Guardian'ı yatırabiliyorlar. Mesela Uber Maven'ın böyle pençe gibi bir şeyi var. O pençeyi attığında direkt regenini önlüyor. Animate Guardian'ın regeni giderse İlyas diye bağırarak can çekişerek ölür. Bu yüzden de biz Animate Guardian'ın ölmesini istemiyoruz. Ama Sanctum'da böyle bir sorun yok. Sanctum'da 7/24 yaşar yanınızda. Fakat Uber Boss'ta o dediğim gibi Uber Maven'ın o olayından dolayı yatabiliyor. Fakat yatması demek ne demek? Animate Guardian'ın o kadar itemi var. Şöyle göstereyim itemlerini. Bu itemleri tekrar en baştan almanız demek. Ki bunlar zaten 1.5 Divine civarında tutuyor. Haberiniz olsun, tekrar almakla uğraşmak istemiyorsanız sakın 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 Uber Boss'lara Animate Guardian'da girmeyin. Neyle girin? Inspiration takın, Divine Blessing, Hatred takın. Ve bu sayede Animate Guardian'sız bir şekilde Hatred'ı açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Hatred'ı enerji shield'imiz sıfırlanıyor ve Hatred'ı 11 saniyeliğine açabiliyoruz. O arada da diğer skill'leri atarak olayı bitirebiliriz. Öncelikle Tree'den başlayalım. Tree'de arkadaşlar şöyle bir şey yaptık. Militant Faith'i buraya aldık. High Templar Dominus. Çünkü buradan more spell damage alıyoruz. Power Charge. Power Charge versiyonumuz. Power Charge'ımız fakat 5 gözüküyor. 4 gözüküyor. Buraya bakmayın. Şuradan şarjlara girin. Şurada şarjlarda göreceksiniz. 11 Power Charge'ımız var. 11 Frenzy'miz var aynı zamanda. Bu nasıl oluyor? Badge of the Brotherhood'da ne kadar power'ım varsa o kadar Frenzy'm var demek. Bu yüzden de Frenzy'nin de 11 oluyor. Maksimumu oraya dayanıyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Ralakesh ile beraber yapıyor. Ralakesh diyor ki power'ın her zaman maksimumda olur. Frenzy'nin her zaman maksimumda olur. Bu sayede de power'ın ve Frenzy'nin max'ı 11 ise direkt minimumu da 11 olmuş oluyor. Bu şekilde bakabilirsiniz. Buradan gözüküyor ana değerler. Sonrasında buradan da şey aldık, Inner Conviction aldık ki %3 more spell damage versin power charge başına. Bizim 11 power charge'ımız var. Bu da ne demek? Beleşten %33 more spell damage demek. Ardından geliyoruz. Burada herhangi bir rare cevher kullanabilirsiniz. Ben size zaten ayarlamıştım. Better Trading'den alabilirsiniz. Hani fakirin Better Trading'inden direkt alabilirsiniz. Spell damage cast speed olsun. Ardından Herhangi bir şekilde şöyle bir Empowered Envy ve Purposeful Harbinger. Bunlar biraz pahalı olabilir size. Hani haberiniz olsun, önden bir bakın. 1, 2.5, 3 diye gidiyor. Bunların iki tane alacağız bunlardan. Ardından böyle bir Battle Hardened, Iron Breaker ve First Multiplier. İki tane bundan alıyoruz. 1.4, 2.2 diye gözüküyor. İki tane bundan çekiyoruz. Ondan sonra Watcher Eye alıyoruz. Watcher Eye'de tek dikkat etmemiz gereken şey Cast Speed ve Hatred. 9-10 Divine'e böyle bir şey buluyoruz. Ama sadece Damage Penetrate'de olur yani, hiç sıkıntı yok. Ardından Balance of Terror alıyoruz. Balance of Terror'ı almamızın sebebi Gain Physical Damage Random Element. Physical Damage'ini %37 kadar random bir element, Fire, Cold, Lightning herhangi bir element alırsın. Arada bir elemental weakness atıyoruz. Herhangi bir yaratığa çarpmasına gerek yok. Yani şurada attık diyelim bir tane elemental weakness. Direkt 10 saniye boyunca bize şu buff'ı veriyor. %37 physical damage as extra, as a random element veriyor. Bu çok güzel bir damage tabi, damage buff'ı. Yani bir arada boss'ta sadece atsanız bile yeterli elemental weakness'ı. Boss'a geldiniz, başlayacak fight. Fight başlamadan önce bir W'ye basın. 10 saniyelik size hayvani DPS verecek o. Ardından Perandus Pack kullanıyoruz. Bunu CVDT build'inde de kullanmıştık. Çok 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 OP arkadaşlar. Burada her bir pasif yerine gördüğünüz gibi 6 cold damage veriyor. Ve bu toplamda ne kadar cold damage veriyor? Şuraya da yazdım zaten. POB maalesef bunun damage'ini hesaplayamıyor. Bu yüzden ayrı girdim. %108 increase cold damage arkadaşlar. Buradan o buff'ı alabilirsiniz. Ardından geliyoruz buraya, diğer iki tane jewel alıyoruz. Cast speed, totem damage, spell damage vesaire. Herhangi bir jewel alabilirsiniz. 3 tane toplamda böyle rare jewel'iniz olacak. İtemlere gelirsek de Void Battery kullanıyoruz. Malachai Loop. Herhangi bir şekilde Shiver kullanıyoruz fakat Maximum Power Charge alıyoruz. Dialla kullanıyoruz. Dialla'ya artı 2 AOE alıyoruz. Astral Projector. Böyle bir ring alıyoruz. Bu ringin craft'ı aşırı basit. Herhangi bir şekilde Cast Speed Fracture'lı bir item alın. Gelin buraya. Cast Speed Fracture'lı bir item alın. 2 Chaos 5 Chaos diyor. 84 dersek buna. Gördüğünüz gibi 5 Chaos 10 Chaos'a böyle bir şey alın veya bunu 15'i de alabilirsiniz. Hiç fark etmez. 20 Chaos alın. Ardından yapmanız gereken tek bir şey var. Şu esanstan atıyorsunuz. Scorn esansı. Geliyoruz buraya, Scorn esansından atıyoruz. Scorn esansı atıyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Herhangi bir şekilde resist gelene kadar. Herhangi bir şekilde resist geldiğinde duruyoruz ve prefix'e gelip maksimum enerji craft diyoruz. Neden? Tam yetecek, Hatred'e yetecek kadar mana lazım. Mesela benim şu an 630 manam var. Enerji shield'im yani. Bu Hatred ise 617 mana istiyor. Yani tamamını istiyor. Bu yüzden tam yetecek kadar. O yüzden bir 30 enerji shield craftlayın buraya. Olayı bitiriyoruz. Page of the Brotherhood alıyoruz. Biraz önce de anlattığım gibi Power Charge'ı Frenzy'ye maxlamak için, aynı olması için. Grim Sorrow'u Super Crit'le alıyoruz. Herhangi bir Ralakesh bot alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hani bir koşuya da ihtiyacımız yok. Bu build'in en pahalı itemi olan Mageblood. Mageblood build'in çok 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 rahatlatıyor. Mageblood'sız da olur. Herhangi bir Maven belt'i falan kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani Mageblood'sız da oluyor. Fakat Mageblood'sız RF açamazsınız. RF'i tamamen böyle durabilmesi için Mageblood gerekiyor. Şart. Ruby Flask çünkü 9 maksimum resist veriyor. Bu da ne anlama geliyor? 84 maksimum resistimiz var Fire. Ve bu sayede Righteous Fire'ı açık tutabiliyoruz. Fakat Mageblood olmazsa da bu build'i kesinlikle yapabilirsiniz. Rahat olun. Righteous Fire'sız da bu build çok felaket DPS'lere sebep oluyor. Şimdi bu build'in Animate Guardian olayını anlatacağım size. Animate Guardian'e hangi itemler lazım? Onu ayrı bir videoda da değineceğim. Fakat burada da ufak göstereyim. Kingmaker alıyoruz. Herhangi bir şekilde Kingmaker bu bize hayvani DPS'ler veriyor. Burada zaten config'e ekliyorum ben bunları. DPS'ini görebilmeniz açısından çok hayvani DPS'lere sebebiyet veriyor ve Kingmaker ve Fortify veriyor tabii ki de. Bu da işin ayrı bir güzel yanı. Ardından geliyoruz, ne veriyor arkadaşım? Buradan Leer Cast alıyorsunuz. %50 increase damage veriyor. Yani %50 increase damage ve Kingmaker'ın buff'larını alıyoruz. Üstüne Animate Guardian olduğu için Hatred aurasını açabiliyoruz. Onu da biraz sonra değineceğim. Yani şöyle göstereyim size. Herhangi bir şekilde böyle bir bota koyabilirsiniz bunu. Misshit, Animate Guardian, Guardian Blessing şöyle koyayım. Hatred'ı da buraya bağladığınızda ne yapıyorsunuz abi? Animate Guardian'ı açıyorsunuz arkadaşım. Animate Guardian açıkken Hatred'a bastığınızda gördüğünüz gibi Animate Guardian'ın canı gitmeden Hatred aurasına sahip olabiliyorsunuz. Buna sahip olmanızın en büyük nedeni ne? İşte bu. Gruthkul. Gruthkul kullanıyoruz öncelikle. Bu %10 life per second veriyor. Ardından bir tane Gauntlet kullanıyoruz. Herhangi bir gloves. Şu 3 modu olsa yeterli. Herhangi bir resist, life regeneration rate ama 21 olsun muhakkak. Maximum life. Ardından herhangi bir böyle bir Greaves, yani bot alacaksınız. 21 olacak bunda da life regen. Ardından maximum life olacak ve üstüne de implicit olarak mavi implicitlerden atarak %7 life regen. Bunları aldığınızda herhangi bir şekilde life'ı gitmiyor Animate Guardian. Normalde life'ı gitmesi lazım. Guardian Blessing diyor ki life'ını götürür diyor. Fakat sana aura açabilirsin. Mesela bunu nasıl giyiyoruz peki? Leer Cast mesela açtım. Ben bunu. Aura'yı koydum. Şeyi kapatayım da.
Böyle. Ben buradaki Leerkes botuna kafalığını attım ya. Bu kafalığı nasıl kaldırabiliyorum abi? Animate Guardian'ı giydirebiliyorum. T'ye gelip Animate Guardian'ı getirip üstüne tıklıyorum ve bu şekilde Animate Guardian itemi giymiş oluyor. Olay bitiyor. Bu şekilde Animate Guardian'e takılabilirsiniz. Ama kesinlikle ve kesinlikle boss'a girerken Uber boss'lar yırtar. Animate Guardian canı manı kalmaz, ölür gider bak. Hani yazık olur, yazık, bir daha Kingmaker alırsınız. Bu yüzden Uber boss'lara girerken Animate Guardian'ı kapatın arkadaşım. Hatred'ı düz açın. Böyle gördüğünüz gibi Hatred'ı buraya getirin. Yanına Summon Lightning Golem, Inspiration, Divine Blessing koyun ve Hatred'ı süreli açın. Fakat Animate Guardian olursa dediğim gibi Hatred süreli olmaktan çıkıyor ve normal artık full açabiliyoruz Hatred'ı. Hatred açtırmamıza sebep oluyor Animate Guardian ve yanında diğer buff'ları da veriyor. Onu da söylemiş olayım. Ve Sanctum'da hiçbir şekilde ölmüyor. Sanctum'da bu Animate Guardian'ın buff'ını sürekli alabiliyorsunuz ve yanınızda taşıyabiliyorsunuz Animate Guardian'ı. Ben şey yapıyorum, Sanctum için bu şekilde takılıyorum. Sanctum yapmayacağım da boss yapacağım da hemen şu botu giyiyorum ve Hatred'ı buraya alıyorum. Hatred'ımı normal açıyorum. Düz açıyorum artık. Animate Guardian'ı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama ölürse itemlerini yeni baştan almanız gerekiyor. Şuna değinmem gerekiyor. Dialla'yı arkadaşlar 3 yeşil 3 kırmızı alın. Dialla'da arkadaşım kırmızı yere şöyle göstereyim size. Yeşil yere mesela herhangi bir şekilde mavi gemde koyabiliyorum. Burada ne yapın arkadaşım? 3 yeşil yapın. Şöyle göstereyim size. 3 yeşil yapın, 3 kırmızı yapın. Kırmızılara Shockwave Totem, Inspiration Support ve Empower'ı koyun. Yeşilleri ise Power Charge on Critical, Increase Critical Damage ve Conc Effect koyun. Bunlar neden? Yeşil geme koyarsan artı 30 quality veriyor. Kırmızı geme koyarsan artı 2 level veriyor. Bu da çok önemli. Bu yüzden de burayı kesinlikle unutmayın. Bir de gitmeden size Uber Searing göstereyim bir posta. Uber Searing'i de beraber girelim. Bu build'in o kalınlığını siz de bir görün. Canlı canlı bu build'in o kalınlığını göstermiş olayım. Arcanist Brand'ları koyuyoruz. Ve bu build boss direkt bağıra bağıra can çekişe çekişe ölüyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar görüşmek üzere, anlatacaklarım bu kadar da bu build hakkında. En ufak sorunuz olursa bu build'i yapamazsanız ki olabilir, normaldir. Bu build'i yapamazsınız, bir eksiğiniz olur, sıkıntınız olur. Altta Discord'umuza ulaşın, Discord'umuza gelin. Discord'umuzda burada soru cevap bölümü var. Soru cevap bölümünden hemen gelin yeni gönderi oluşturun. Sorun devam ediyor. Bu build'imde soru var diyerek sorunuzu yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir dünya sorular yazılıyor. Bir günde bile düzinelerce sorular var. Bu yüzden de biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sorusuz, yani cevapsız soru bırakmamaya çalışıyoruz.
Sizin de sorularınız olursa buraya yazmaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz tekrar dediğim gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğenin, abone olun, destek olun. Teşekkürler her türlü desteğiniz için. Katıl üyesi de açtık. Katıl üyesi de olabilirsiniz. Eğer destek olmak isterseniz katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.